Merhaba millet. Bugün yine Aygün Özkapı'ylayız. Benim merak ettiklerim sizin merak ettikleriniz ve yine soruyoruz. Reiki'de kalmıştık, Reiki'yi. Reiki nedir? Ne işe yarar?
Reiki binlerce yıllık bir enerji ve şifa tekniğidir. Bunun eğitimleri var. Pek çok Reiki hocası, Reiki Master
Ya bu eğitimli doğuştan falan değil. Eğitim alındığında olunuyor.
Hayır. Evet, eğitim almanız lazım Reiki uygulayabilmek için. Direkt hat çekiyorsun, şifa hattı çekiyorsun kendine. Trafoya bağlanıyorsun ya da merkeze. Yani elektrik kablosunu fişe takmış gibi oluyorsun.
Hızlanıyor. Enerji hızlanıyor.
Evet, her birimizde enerji var. O biyoenerji bizi yeni bir enerji türüdür Reiki. Yeni derken yani sen yeni bir enerji türüyle tanışıyor bu bedensel enerjin ve ruhsal enerji.
Bedenim. Peki bu Reiki enerji ben tanıştığımda sadece ben kendim için mi kullanabiliyorum, başkaları için de kullanabilir miyim?
Herkes için, tüm canlılar için, tüm canlar için, tüm bitkiler için, doğa için, gökyüzü için, yeryüzü için.
Aa. Peki şimdi hayvan için nasıl kullanabilirim? Kısa bir örnek.
Diyelim ki evdeki kedin hastalandı, veterinere götüremiyorsun. Reiki ile ona acil müdahale yapıp rahatlamasını sağlayabilirsin.
İlk yardım.
İlk yardım gibi.
Peki
Avrupa'da zaten ilk yardım araçlarında çalışan doktor, hemşire ve şoförlere zaten Reiki eğitimi veriyorlar.
Gerçekten.
Evet.
Aa, ilk kez duyuyorum. Hayret. Peki hocam şimdi bu Reiki eğitimini değişik değişik Reikiler var mı? Sadece bir çeşit Reiki mi var?
Ya aslında Reiki tek gelen, yani benim sistemim Usui geleneksel ışık Reiki. Ama tabii artık sosyal medyadan itibaren bir sürü Reiki çeşitleri parçalanıp bölünüp icat edildi.
Peki bunun bir hani bizi yanlış ya da dolandırıcı Reiki uzmanıyım veriyorum ders dedi. Bunu nasıl ayırt edebiliriz?
Siz ilk defa alacak birisi ayırt edemez. Çünkü ben de ilk defa alırken dolandırıldım.
İşte. Gerçekten. <laughs> Nasıldı?
İlk defa beni Reiki inisiyesi yapan hocam, kendisine çok teşekkür ediyorum. Beni tanıştırdı hiç tanımadığım bir sistemle yıllar önce. Ve mesela şimdi benim öğrencilerim bilirler. Reiki birinci aşamadan sonra ikinci aşamada 3 tane sembolün olur.
O üç sembolü mesela bana tek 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 sen Reiki 2'sin deyip tek sembol vermiş. O zamanlar tabii şimdinin parası çok yüksek paralar ödemiştim.
Bunun nasıl farkına vardınız peki?
Ama Reiki kendi içinde o kadar saf bir enerji ki tesadüfen benim bir meslektaşımla bir eğitimde aynı masaya oturduk. Hocasıymış. Aa dedim, sen Reikici misin dedim. Evet dedi, ben Reiki master'ım. Ben de dedim Reiki 2'yim dedim. Ya dedi. Ondan sonra nasıl oluyordu? Şöyle miydi, böyle miydi? Bir bakayım dedi. Hocaymış ya. Dedi alakası yok dedi Aygün dedi. Sen Reiki 2 falan değilsin, buçuksun dedi.
Reiki'nin baş harfisi. <laughs>
Sonra ikinci hocam oldu. Tabii sistem böyle bir şeyi kabul etmez. İlahi bir sistem olduğu için bu tür yanlışlıkları karmik olarak o kişiye onun sorumluluğu.
Aynen.
Beni tanıştırdığı için teşekkür ediyorum ama tamamlattı sistem onu bana.
Yani böyle biraz da inceleyelim ya da tam alamadığımızı hissediyorsak da başka bir kişilerden de öğrenelim. Peki okuyabileceğimiz bir kitap bize önerebilir misiniz Reiki hakkında?
Ya genellikle Reiki eğitimlerinde hocalar kendi kitabını verir öğrencilerine.
Ha, kendi kitaplarını.
Yani ama tabii piyasada pek çok Reiki ile ilgili kitaplar, müzikler vesaireler var. Okunabilir.
Kısadan şimdi ben yaşantımda Reiki'yi nasıl uygulayabilirim hayatımda?
Mesela hayatında nerede bir tıkanıklık hissediyorsun ya da tıkanıklığı da boş ver yahu. Evine misafir gelecek, yemek hazırlıyorsun. Yemeğinin lezzetli olması için Reiki yapabilirsin. O yemeği yiyen herkesin şifalanması için Reiki yapabilirsin. Ya da hepsini geçtim. Evinde yemek şey yapıyorsun, temizlik yapıyorsun. Reiki ile 2 saatte yapacağın temizliği 1 saatte yapabilirsin. Araba sürüyorsun, yola gidiyorsun, otopark sorunun var. Bunu Reiki ile çözebilirsin.
Bu peki böyle Reiki ile çözüyorum derken hani bayağı saatlerce oturup bir şeyler mi yapmam gerekiyor?
Hayır, birkaç dakika eğitimini tamamla.
O kadar kısa.
Birkaç dakika, 10 dakika bitti.
Bütün
Çocuğunun karnı ağrıyor. Reiki ile karnını iyileştirebilirsin. Çocuğun uyku problemi yaşıyor. Bunu halledebilirsin gibi gibi.
bir de
Yani Reiki ile ben hep şunu söylüyorum. Yani senin hayal gücün kadardır. Hayatının her alanında kullanabilirsin. Her alanında.
kolaylaştırmak.
Hayatını kolaylaştırmak için.
Yani ChatGPT gibi şimdi mesela.
Ondan daha iyi.
Daha da hızlı yani şimdi şu anda bizim için en hızlı şey olduğu için yani onun gibi çok hızlı sorularımızın cevabını alabileceğimiz bir kanal.
<laughs> Evet. Ondan daha da iyi. Evet, evet.
Peki hocam şimdi bu Reiki mesela diğer şeylerde karmalar falan, kimsenin karmasına girmeyin, kimseye müdahale etmeyin, izin vermeden sizin en çok bahsettiğiniz konulardan biri.
Evet.
Reiki'de de böyle mi? Mesela ben diyelim ki uzaktan bir şifa ya da birini gördüm, hemen ona bir yardım edeyim, Reiki yapayım ama müsaade istemem lazım mı, yoksa ben şifacıyım hemen bir Reiki salayım?
Hayır, muhakkak ve bu manipülasyondur. Dolayısıyla temel kural Reiki'de karşı tarafın rızasıdır. Diyelim ki ben sokakta yürüyorum ve bir çocuk düştü, dizini yaraladı. Annesi varsa annesinden izin alabilirim. Yoksa çocuğa sorabilirim çünkü o da bir birey. Mesela yine geçmişten bir örnek vereyim. Havaalanındayım, uçağa bineceğim. Bir çocuğun burnu kanamaya başladı o. Hani bekliyoruz ya tam apronda. Buralardan burnu kanıyor ve aprona uçağa binilecek. Aile panik oldu. Hani hem burun kanamasına hem de uçağı almayacaklar diye. Yurt dışı uçuşuydu. Ondan sonra ailesine dedim ki izin verirseniz dedim Reiki yapabilir miyim? Reiki nedir dedi. Bu bir dedim enerji türü ve bir şifa tekniği. Ay lütfen yapın dedi. Orada hemen yaptım. Çocuğun mesela burun kanaması durdu. Ama annesine babasına sormadan ya da anne baba yoksa çocuğa sormadan mesela parkta çocuk tek başına oynuyor 7 yaşında. Diyelim ki annesi de yukarıda apartmanda oturuyor. O tarz durumlarla da karşılaştığım zaman çocuk bile olsa dikkate alacağız. Ve diyorum ki elimi dokunmama izin veriyor musun? Sana reiki yapayım mı? Ben onu bilmiyorum. Güzel yumuşak bir enerji dokunmama izin veriyor musun? Canın acısını geçireceğim diyorum. Evet yap diyor mesela, yapıyorum.
Ve o da onu hissettiğinde zaten rahatlıyor.
Evet, yapma diyorsa zaten Reiki'yi hiç açmadan hani insani görevlerimizi yapıyoruz şifacı olarak değil de işte ne bileyim çeşmeye götürüp yıkamak. Mesela geçmişte tam da bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum. İşe gittim, tam iş yerinin kapısında bir çocuk geldi koşarak güm düştü kaldırıma. Ve ben baktım etrafta hiç kimse yok. Ondan sonra dedim ki sana yardım edeyim mi dedim. Tabii çocuğu aldım, elini yüzünü yıkadım. Orada marketten çikolata aldım, sakinleştirdim. Halen ortada bir yetişkin yok. Benim çocuğum da bakıcı bakıyor evde. Ondan sonra neyse sana dedim böyle cici yapayım mı, reiki yapayım mı? Yap dedi. İşte kucağıma aldım. Bekliyorum hani birileri çocuğu görürse ederse diye. Çikolata yediriyorum, reiki yapıyorum falan. Ondan sonra iki tane kadın geldi böyle koşarak. Meğersem çocuk kaçmış. Çocuğu arıyorlarmış mahallede. Geldiler ondan sonra aldılar, teşekkür ettiler. Gittiler. Yarım saat sonra benim bakıcım aradı. Aygün Hanım dedi size dedi bir şey söyleyeceğim ama dedi çok çekinerek de olsa söylemek zorundayım. Ayşe Hanım da buyurun Ayşe Hanım dedim.
Çocuk dedi az kalsın balkondan düşüyordu dedi, son anda yakaladım. Aynı zaman diliminde olmuş. İşte karma denilen şey böyle bir şey. Ben başkasının kayıp evladına sahip çıktım. Benim evdeki evladıma da Yaradan sahip çıktı.
Yaptığın iyilik, şükürler olsun. Yaptığın iyilik önüne geldi.
Evet.
Peki hocam şimdi bunun eğitimini veriyorsunuz mu siz?
Veriyorum, evet.
Ne kadar sürüyor?
Şimdi Reiki birinci ve ikinci aşama eğitim toplam 3,5-4 ay kadar sürer. Ve bu bir kişisel gelişim yolculuğu gibidir. Yani sadece elimi koydum, şifalandırdım, üfledim, şifalandırdım değil. Aynı zamanda kendi içindeki içsel dönüşümleri de yaşarsın. Yaklaşık 3,5 ay civarında. Onun tabii belli ritüel ve döngüleri var.
Bu 3,5 ay tamamladıktan sonra artık biz de Reiki'yi başkalarına uygulayabiliriz.
Evet.
Kendi hayatımıza uygulayabiliriz.
Aynen öyle. Tam bir Reiki şifacısı olursun.
Kolaylaştırabiliriz. Şifacı.
Canlı, cansız, yani atıyorum evinde bozulan kombini de çalıştırırsın.
Peki
Bulaşık makineni de tamir edersin.
ben şimdi eğitimi aldım, Reikici oldum, Reiki yapıyorum.
Yani sadece canlılar değil.
Sonra ben vazgeçtim, Reikici olmak istemiyorum dediğimde herhangi
Ömür boyu o seninle kalır. Kullanmazsın, durur. Kullandıkça büyür. Besledikçe büyüyen bir bebek gibi düşün yani.
yani bana bir zararı da olmaz, ben vazgeçtim dersem de artık yani
Hayır, vazgeçtim dersen zaten o bir kenarda seni beklemeye devam eder.
bekleyecek.
Ömür boyu seninledir. Kullandıkça da onu bir bebek gibi büyütür, çoğaltırsın.
İyiymiş. Bugünlük Reiki sohbetimiz bitti. Bir dahaki sohbetimiz Şifa Kapısı.